Evet. Ben gelmeden hazır olmuş olursa vakit kaybetmemiş oluruz. Daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Anladınız sanırım. E ona geldiğimde karar verelim isterseniz. Evet, sizin öneriniz nedir?
Hazırlık yapıyor galiba. Gidecek.
Demeyin. Ay kalacak zannetmiştik halbuki tüh.
Sağ olun, size de.
Günaydın oğlum.
Günaydın anne. Neden buradasın?
Küstüm sana.
Yanlış bir şey mi yaptım? Ne olduğunu söylemeyecek misin?
Gideceksin.
Evet ama... Yoksa gitmemi istemiyor musun? Ama gitmem gerek. Zaten ben buraya geçici olarak gelmiştim.
Git. Ablam da gitti zaten. Sen de git.
Anneciğim, lütfen böyle yapmayın. Üzmeyin kendinizi daha fazla. Bahadır'la ben de çok üzülüyoruz Levent'in gidişine ama... Levent bu işte. Biliyorsunuz burada tutmak imkansız.
Biliyorum kızım, biliyorum ama... Ama belki bu sefer gitmez kalır. Anne yüreği işte. Evladından yana hep bir umudun oluyor.
Levent bu evde, bu şehirde yaşayabilecek durumda değil anneciğim. Bunu kabul etsen daha az üzülürsün.
Gitmese.
Ne oluyor Bahadır?
Bilmiyorum ama baksana çok yakışıklı değil mi kardeşim?
Geciktim, kusura bakmayın.
Oğlum bu ne şıklık. Tıpkı es-
Tıpkı eski günlerdeki gibi, değil mi?
Evet. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Beğendin mi?
Kravatı yinen çok güzelmiş Levent'ciğim.
Seçerken zorlandım. Unutmuşum bu işleri. Bundan sonra senden yardım isteyebilirim.
Bundan sonra derken?
Bundan sonra böyle giyinmem gerekecek.
Anlamadım yani. Yani sen artık bizimle burada mı kalacaksın?
Evet. Bundan sonra burada sizinle kalıyorum. Hiçbir yere gitmiyorum.